Muhammed Efe. Muhammed Efe, sen ne yapmışsın böyle? Bu nedir? Kendini batırmışsın. Çikolatayı çok mu seviyorsun sen de annen gibi? He? Kurban oldum. Kurban oldum. Sen de çikolatayı çok seviyorsun.
Raporlama yetkisi var bu sistemin. Bizim hani şu an
Muhammed Efe.
dinleme yapabileceğim ekran var bende. O yüzden şimdi şu buton kaldı arkadaşlar. Bu buton ne işe yarıyor? Ya da şurada aşağıda şöyle küçük bir şekilde gözüken yaz yazan, bir şey yazan, bir yazan, diye gördük.
Doydun? Yemek yedin, doydun.
Aşağıda hemen ICRM
He? Poğaça çikolata yiyip doydun mu sen?
olarak yazıyor. Dört tane buton var şu sağ tarafta.
Hı? Muhammed Efe.
Şöyle biraz büyütsem acaba nasıl olur? Daha iyi olur. Şöyle daha net
Ne yapıyorsun babacığım? Orada yok. Orada bir şey yok. Orada bir şey yok.
Kaç tane satış yaptın? Kaç randevu girdin? Yemek olanı ne kadar kullandın? Hepsi kaç dakika kaldı? Hepsini burada görebiliyorsunuz. Randevu ve istatistiklerden.
Açayım mı kapağı? Kapağı açayım mı? Kapağı açayım mı?
Zaten şu çalışma ekranı dediğimiz olay bizim şu an asıl ekranımız. Yani bir kere tıkladığınız zaman ne kadar randevu ne kadar bunları buraya tıkladıktan sonra çalışma ekranına tıkladığım zaman arkadaşlar, zaten şu an el üzerinde sistem. Çalışma ekranına tıkladığım zaman benim şu an çalışma çağrı alacağım ekran zaten gelmiş olacak.
Koy.
Var mı buraya kadar sorumuz?
Yeter.
Şöyle bir bakalım. Burada da statüleri gösterecek. Şimdi statülere geleceğim arkadaşlar. Şimdi bizim statü etiketlemesi yaptıktan sonra artık tamamen butonuna bastıktan sonra benim bu müşteriyle işim bitiyordu arkadaşlar.